Aziz Mahmud Hüdayi'nin dediği gibi mal onun, evlat onun, mülk onun, biz dahi onunuz, dahi nemiz var diyor. Her şey onun. Onun verdiğini mi ondan sakınacağız? Ama sakınıyoruz değil mi? Onun verdiği malı onun yolunda harcamaktan sakınıyoruz. Onun verdiği evladı onun yolunda feda etmekten sakınıyoruz. Bugün Müslümanlar Allah'ın verdiği malın 40'ta birini verse yeryüzünde garip, yetim, yoksul kalmaz. 40'ta birini bak, 40'ını değil. Şimdi anlıyor musunuz bu zilletimizin neden olduğunu? Kalkıyor gavurun yaptığı bir tabloya 400 milyon dolar veriyor veya 400 milyon euro ama Arakan'daki Müslümanlara bir yardımı yok. Fransa'daki bir şatoya 400 milyon dolar veriyor ama Afrika'da bir hayır yok. İşte biz bu zilleti bundan yaşıyoruz. Yani suçlu etrafımızda aramayalım, kendimize bakalım diye söylüyorum ben bunu. Örnek olsun diye. Yoksa bizler de masum değiliz yani. Başta nefsim olmak üzere. Kendimizden başlayalım muhasebeye, murakabeye. Ne yaptı sahabe? İşte evim dedi. Yarısı senin, yarısı benim. İşte malım, yarısı senin, yarısı benim. Kime yaptı bunu? Dini için Mekke'yi bırakıp gelmiş, vatanını, evini, barkını, yurdunu muhacire dedi bunu. Biz de ne diyoruz? Bunları buradan sürmek lazım, atmak lazım. İşte şöyle. Her şeyin kötüsü var ya. Senin ülkenin insanların kötüsü yok mu? Yok mu? Ya kimin malını kimden sakınıyorsun mübarek? Kimin malını kimden sakınıyorsun? Bak <laughs> Allah için şimdi sen ver, bak Allah neler veriyor ya. Allah'la daha iyi alışveriş yapacak var mı? Ondan daha çok kar veren, ondan daha çok mükafat veren var mı? Allah rızası için iyi düşünelim ya. Rabbimden daha güzel kar veren var mı? O Allah öyle bir Allah'tır ki bana yürüyerek gelene ben koşarak gelirim buyuruyor. Bir iyiliğe en az 10 katıyla mükafat veriyor. En az 10 katıyla. Sonu yok. Bir gayrı hesap. Hesapsız verebilir. Böyle bir Rabbimizle alışveriş yapalım. Sen böyle bir Allah'tan mı malımızı, mülkümüzü, canımızı kıskanıyoruz ya? Böyle bir Rabbimden nasıl kıskanırsın ya?